Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bildir-, bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bu seferki arızamız da çok enteresan, tamamen ihmalden kaynaklı. Hem usta hatası da var, hem araç sahibinin hatası da, da var. Yani hatalar zinciri birbirini kovalamış. Sonuç ne? Sonuç hüsran, sonuç motor yapılacak arabaya. Yazık günah diyoruz. Şimdi aracı önce bir gösterelim. Aracı gördüğünüz gibi araç bir beş Starex. Şey pardon, iki beş Starex. Aracın e, silindir kapağını söktük. Silindir kapağı orada zaten. Şimdi yanına gideceğiz ama silindir kapağını sökünce arızanın daha net olduğunu anladık. Araba artık öyle bir şey olmuştu ki araba çalışmıyor. Çalışsa bile yani e, sesli çalışıyor, pat pat çalışıyor. Yani demek istediğim e, bir yerde bir karıştırma var yani. Kompresör karıştırıyordu. Tabii biz olayı anladığımız için direktmen silindir kapağını söktük. Silindir kapaktan sonra motorun etrafını da söktük. Şimdi motoru da indireceğiz. Aksi takdirde diğer türlü hani direkt motoru indirdik ama araç sahibi de içi rahat etsin diye biz ne yaptık? Önce silindir kapağını söktük. Şimdi araç sahibini de çağıracağız zaten. Gördüğünüz gibi silindir kapağı öyle bir yanmış ki bu şu gördüğünüz kılıngirik silindir kapağı, arkalı önlü sac vardır burada. Sac artık çürümüş, kopmuş ve şurayı görüyor musunuz? Burası yakmış. Bu sacı bir kenara koyalım. Yazık günah yani. Öyle bir hararet görmüş ki orası yakmış. Şimdi contaya bakalım. Evet. Contanın şu kısmı görüyorsunuz. Bildiğiniz yanmış. Burada o kadar aşırı bir şey yok. Burada o kadar aşırı bir şey yok. Ama bir ile ikinin arası bildiğiniz yanmış. Yanınca da kompresör karıştırma yapıyor. Bu neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Araba susuz kalmış, hararet yapmış. Ondan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi arabada bir arıza daha var. Şimdi görüyor musunuz? Tekrardan gösterelim. Bak, contanın alt kısmındaki saç çıkıyor. Yani çok enteresan bir şey. Şimdi şu kısmı görüyor musunuz? Yaklaştıralım, zoomlayalım. Şu kısım. Aynı şekilde burada da var ama ikinci şeyde daha çok. Sibop'ta daha çok. Bildiğiniz sibop pistonun tepeye vurmuş yani. Bu araba hiç mi sesli çalışmıyordu? Bu araç bize tavsiye üzeri geldi. Daha önce bize gelmemişti. Hiç mi daha önce e, ustanın yanına gitmeyen, bunun sesini dinleyen olmadı? Onu da ayrı bir şey tabii ki de. Şimdi gördüğünüz gibi buralardan su vermiş. Orada su tapaları var. Şimdi silindir kapağının yanına gidelim. Daha net size göstereceğiz. Evet. Şimdi silindir kapağı bu. Turbosu zaten bitik. Turbo artık bitmiş. Turboda boşluk iyice yapmış. Turbo iyice boşluk yapmış.
Şimdi contaya gelelim. Bakıyorsunuz şurada o kadar aşırı bir yanık yok. Ufaktan bir siyahlanma var. Burada yok ama şu, şu kısmı görüyor musunuz? bir ile ikinin arasını. Yani bildiğiniz burada kesilmiş. Burada kesilince de bir ile ikinin kompresörü karışıyor. Araç çalışmıyor. Çalışsa bile çok sesli çalışıyor. Zaten hararet yapmış. Su şişirme olayı da vardı arabada. O yüzden şimdi silindir kapağı rektifiye edeceğiz. Bunu dağıtacağız. Tekrardan motorun yanına gidelim. Evet, araba öyle bir hararet yapmış ki dediğim gibi şu siyahlığı görüyor musunuz? Bakın buradan yapmış. Contayı tekrardan gösterelim. Evet, şu contayı patlatmış hararetten dolayı. Hararet yapmış. Yapışmış conta artık buraya. Ve diğer bir e, arıza da dediğim gibi tamamen daha önce buna motor yapmış başka bir yerde. Senteyi düzgün ayarlayamamışlar. Resmen sibop tepeye vurmuş. Aynen öyle. Yani kısacası bir anlık ihmalkarlık çok ağır bedellere sebep olabiliyor. O yüzden araçlarınızı sevin arkadaşlar. Kamerayı bir çevirelim. Dediğim gibi arkadaşlar, araçlarınızı sevin ve böyle bir sıkıntılar yaşamayın. Araçlarınızı sevin ama düzgün ustalar da bulun. Aksi takdirde böyle sentesini düzgün ayarlamazlar, sesli çalışır vesaire vesaire. Bir bakmışsınız araba kol burcu dökmüş. Çünkü tepeye sürekli vura vura kol burcunu da dökebiliyor. O yüzden ustanızı düzgün seçin ve araçlarınıza iyi bakın diyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun.